Tamam, de, devam edelim. Şimdi E C'yi vermiş. B E'yi de vermiş. O zaman ne yapmalıyım? Hemen bunu böyle birleştirmeliyim. Ve burada bir kelebek benzerliği elde etmeliyim ama gördüğün gibi burada bir kullanmadığımız bir özellik var. Ona da şöyle yapalım. Alfa alfa. Z kuralından şurası da alfa yapar. Ne?
Orası üç.
Aynen öyle. Burada ikizkenar üçgen çıktı. Peki şurada da ne var? Kelebek benzerliği var. K'da üç gelmişse değil mi? üç K'da ne gelir?
Dokuz.
dokuz. Bu kadar basit. Peki dik şey ikizkenar yamukta ne yapmıştık hatırlarsan? Bunu böyle çektik değil mi? Bunu böyle çektik.
Evet.
Dedik ki şu parçayla şu üçgen ikisi birbirine eş dedik. Şöyle. Burası iki ise burası iki. Burası dört ise burası dört. Burada ne kaldı? üç. Biz ne dedik konu anlatımında? Burayla bu iki üçgen bir ve iki birbirine eştir dedik. O zaman burası üç ise burası da üç. F B kaç yaptı? beş yaptı. Var mı problem?
Yok.
Geçtim. Şimdi hep orta tabanı gördük ama bak yine aynı şeylerle karşılaşıyoruz. F C kaymış, F B de iki kaymış, A B uzunluğunu istemiş. Bunu benzerlikte gördük aslında. Ben ilk önce şöyle kısa yolu bir öğreteyim. Bak K'da ne olmuş? Kaç artmış? iki artmış değil mi?
İki.
Peki iki K'da kaç artacak o zaman?
Hı hı.
dört artacak. E altı dört artarsa ne olur o?
Evet.
Şimdi ya bunu şimdi e, izleyenler de çok anlamayacaktır bunu ama dönüp bizim benzerlik videolardan bir baksınlar. Orada e, çok e, çokça soru çözdük bu tarz. E, fakat şimdi gelelim başka türlü çözmeye. Başka türlü nasıl çözebiliriz? E yine benzerlik yapacağız işin hepi topu. Hani demiştim ya, paralel kenar yapma fikri hep aklımızda bulunsun. Şöyle paralel kenar yapmıştık. Burası dört ise burası dörttür. Şu on yok. Burası da dört. Buraya kaç kaldı? iki. E buraya da x diyelim. Bak K'nın üç K'ya oranı. ikinin x'e oranı. Buradan kaç geldi? altı. altı artı dört kaç yapar? on. Ne diyorsun?
Güzel.
Yani ilk yol daha kolay tabii de hani bu aslında şeyin çıktığı yer aslında. Peki ben soruyu hiç okumadan bile gördüğün gibi hem açıortay hem diklik var. Ne olursa olsun. Bu bir nasıl üçgendir? İkizkenar üçgen. Neden? Bir doğru parçasının üç özelliği vardı hatırlarsan ikizkenar üçgende. Değil mi? İkizkenar üçgende bunlar birbirine eşit ise şuradan indirdiğin doğru parçasının hem yükseklik hem açıortay hem kenarortay idi. Ve bunlardan herhangi iki tanesini sağlıyorsa o üçgene de ikizkenar üçgen diyebiliyordum. Yani burası on üç ise Burası ne yapmalıydı? Ee, on üç olmalıydı. Peki şimdi ne yapacağım? Burası alfa, burası alfa. Fark ettiysen şurası ne olacak? iki alfa ise burası iki alfa. Doğru mudur?
Evet.
Burası doksan eksi alfa. Çünkü doksan alfa var. Peki yöndeş açıdan burası doksan eksi alfa. E fark ettiysen bak iki alfa ile doksan eksi alfayı toplayıp yüz seksenden çıkartırsam veyahut hiç ona da gerek yokmuş. E burası alfa ise burası doksan eksi alfa ya da ikizkenar üçgenden de bunu söyleyebilirdim. Bak şimdi ne çıktı karşımıza. Benden A D'yi oraya x diyelim. D C'yi y. E burası y ise bak dikkat ettin mi? Burası da y'ymiş. X artı y kaç yaptı? on üç.
Hı.
Yani hiçbir şey yapmaya gerek yok. Yalnızca hem açıortay hem diklik bilerek, tabii de yöndeş açıları bilerek soruyu çözebilirmişiz. Burası otuz ise burası otuzdur. Biz bunu biliyoruz. otuz, yetmiş beş, burası da ne oldu? yetmiş beş yaptı. İkizkenar üçgen geldi gördüğün gibi. Değil mi?
Evet.
E ben orta tabanı bulabilirim. on ile altının toplamının yarısı çarpı yüksekliğe ihtiyacım var. Onu da bulmak kolay. Çünkü özel bir açı. Karşısına dik çekecektim hatırlarsan. doksanın karşısı on ise otuzun karşısı kaç yapacak? beş. Şurası on altının yarısı. sekiz çarpı beşten kaç gelecekmiş? kırk gelecekmiş. Ya anladın mı diye sormadım çünkü bence basit bir soruydu ama yine de sorabilirsin kafana takılan bir şey.
Evet.
Peki A B ile D C'nin A B ile D C'nin toplamı nedir demiş. Hemen şunu bir birleştirelim. Belli ki burada paralel, ya burayı iki eşit parça ayırmışsa burayı da iki eşit parça ayırmıştır. Yani beş bölü iki, beş bölü iki. Şimdi D F'ye bir biliyorum, burayı biliyorum. Şunu da bulabilirim değil mi?
Evet.
yirmi beş artı yirmi beş bölü dördün karekökü yüz yirmi beş, yani beş kök beş bölü iki yapar. Yani şu uzunluk beş kök beş bölü ikiymiş. Peki dikkat ettiysen benden şununla şunun toplamını istiyor. E, toplamının yarısını biliyorum değil mi Nezrin? Yani A B ile D C'nin toplamının yarısı beş kök beş bölü iki yapacakmış. O zaman toplamları ne yapar? beş kök beş yapar. Sözel soruları çözmüyorum, geçiyorum. Evet, yine aynısını göstermiştik hatırlarsan. E F uzunluğunu istiyordu. Buraya x dedik. Buranın da x olduğunu göstermiştik az önce. Peki bundan sonra nasıl yapacağım? Birinci şey şu. Burada bir kelebek benzerliği var. Bak şuradaki üçgenle şuradaki üçgen arasında bir kelebek var değil mi? Yani şöyle düşün.
Evet.
Burası dört, burası on iki ise ben buraya dört K, buraya da on iki K diyebilirim. Peki on ikinin on altıya oranı, on iki K'nın on altı K'ya oranı, X'in dörde oranı. X'in dörde oranı. Gördüğün gibi buradan X kaç çıkıyor? üç. E burası üç ise burası da üçtür. Toplarsam kaç yapar? altı yapar. Yani o yine temel benzerliği yapmış bulunmaktayız. Var mı kafana takılan bir şey?
Yok.
Yani bu kare sorusu yani bizi çok ilgilendirmiyor. Çünkü daha önce kareleri çözmüştük. Hatta neyse çözelim hadi ya. Karşımıza çıkmışken bir de bunu görelim. A B C D kare demiş. Yani şunların hepsi birbirine eşitmiş. E zaten burası ne olur? kırk beş kırk beş olacak kare olduğu için. Hemen diğer köşegeni çiziyorum. E karede köşegenler hatırlarsan birbirine eşit olurdu değil mi? Bunların hepsi birbirine eşit. Yani şöyle bir üçgen elde ettim gördüğün gibi. Burası x, burası x artı yedi, burası da on üç. E, on üçlü bildiğim bir tane üçgen var zaten. O da nedir? beş, on iki, on üç üçgeni. Yani burası ne çıktı? beş çıktı. Burası ne çıktı? beş çıktı. beş kök iki. Karenin alanını istediği için de ne yapar? Alan elli yapar. Var mı problem?
Yok.